2016 yılında yurt içindeki insanların herkesin pasportlarına el koymaya başladı ve yurt dışından, Doğu Türkistan'dan dönen insanlarını havalimanından, direkt havalimanından almaya başlamış. O haber beni çok tedirgin ettiler. O yüzden ben eşim eğer şey polisler pasaportunu alsalar geri vermesini düşündüm. Sonra eşimni ve iki çocuğumu oradan çıkartmak istedim. Maalesef o Çin'e göre ikiden fazla çocuk yasaktı. O yüzden iki kızımga pasaport alamadım. O yüzden orada bırakmak zorunda kaldım. Sonra abilerim bana gönderecekti ama maalesef ben Türkiye'ye geldikten sonra ailemle komple iletişimimiz kesildi. O yüzden 4 senedir hala kızlarımın sesini bile duyamıyorum. Kızlarım var, gel kızım deyip kucağıma alamıyorum. Hatta annem bir 67 yaşında, kendisi yol yürümeyen, kendi seneye bağlı olan bir anne. Annemnin şu an hayat olup olmadığını bilmiyorum. Benim iki kızım, orada kalan iki kızım kayınvalidemin yanındaydı. Sonra aldığım habere göre kayınvalidem, kayınpederim benim iki abimle toplam kampa götürmüşler. Onların tek sebebi kayınpederim ve kayınvalidemin namaz kılması. İki abimle olsa Türkiye'ye yatırım yapması oldu. Abilerim 2016 yılında bir sağlık turizm projesi başlatmıştı. Abimin şirkette çalışan bir Çinli'den haber aldım. Çinli dedi ki senin abin gibi zengin insanlar kimse kalmadı. Herkesini toplama şey polisler götürdüler diye bu haberini verdi. Ben de çok şaşırıyorum. Ben yurt dışı çıkıp Arabistan'da okurken, şey Türkiye'de yaşarken Çin'e karşı hiçbir şey, hiçbir örgüte katılmadım. Ya bir Çin'e karşı bir söylemedim. Hatta abilerim de öyleydi. Sadece para kazanan, Çin'e karşı bir şey yapmayan insanlardı. Ve böyle olduğumuza rağmen gördüğümüz gün bu. Şimdi ailemizi Çin paramparça ettiler. Ben sadece yurt dışında. Abilerim, ablam hepsi, akrabalarım orada şu an toplam kamplarda, zindanda öyle oldu ailem. Ben de çok şaşırdım şu anda, bu neden böyle yapıyor? Yani 4, 5, 6 yaşında çocukların niye suçu var ki? Neden bizi geri vermiyor ki? Ben de anlamıyorum bunu Çinlilere. Gerçekten zor durumdayız. Zaten eşim psikoloji bozuldu. Bana da konuşması oldu. Geceler ağlıyor.
Büyük kızım da onları çok etkiledi. Onlar da sürekli benden soruyor, kardeşim ne zaman kavuşacağız, ne zaman getireceğiz diye çok şey yapıyor. Gerçekten bir baba olarak çok bir zor durumda kaldım. Şey, eğer imanım olmasaydı, eğer Allah'a inanmasaydım çoktan kendimi intihar edecektim. Gerçekten zor durumdayız. Kızlarımı çok özledim. Başka bir acı dayanabiliriz ama bu evlat acı çok zor bir acıymış. Çok bir zor bir... Bunu sadece benim gibi yaşayanlar anlayabilir ama yaşamayan hiç anlayamaz bu acını. Ben buradaki büyük kızımın etkilenmesin diye onların önünde bir şey, onların önünde kendi acımını şey hissettirmiyorum.
Anlatmamaya
Anlatmaya çalışıyorum ama geceleri benim de uykum tutmuyor. Uyku gelmiyor. 2019 yılında ben vatandaşlık için başvurdum. 2020 Temmuz ayında benim vatandaşlığım çıktı. Hatta orada Doğu Türkistan'da kalan iki kızım da vatandaşlığım çıktı. Vatandaş çıktıktan sonra Dışişleri Bakanlığımıza başvurdum. CİMER'den yazdım. Sağ olsunlar, onlar da girişimlerde bulundu. Pekin Büyükelçinin beni aradı, iletişim kurduk. Onlar da kızlarınızı getireceğiz dedi. Maalesef hiçbir sonuç alamıyoruz. Çin diyor ki hala bir bilgi vermedi Çin tarafta. Ümidimi kesmiyorum. İnşallah kızlarımla kavuşacağım diye ümit ediyorum. Ama çok zor. İnşallah bütün dünyada insanlıktan yardım talep ediyorum. İnşallah kızlarım bizlerni bir kendi yerlere koyup, kendi empati yaparak benim acımni anlamasını ve bize yardım etmesini istiyorum. Burada kitap evim var. Kitap evi açıyorum. Buradaki hayatım güzel ama hayatım güzel ama kalbim çok kan ağlıyor. Oradaki akrabalarım, ailem, kızlarımla kavuşamadıkça. Sosyal medyada kızlarım dünya sesini anlatmak ve Türkiye milleti, Türk devletimizi anlatmak için sürekli sosyal medya kullanıyorum. Twitter kullanıyorum. Sürekli şey, Cumhurbaşkanımızı, Dışişleri Bakanlarımızı, Pekin Büyükelçimizi etiketliyorum. Türkiye millet olarak çok destek veriyor. Ama hala bir sonuç yok. Sonuç alamıyorum.